Dünya senin umurunda değil. Onun umurunda değil. Kimse kimsenin umuru değil. Herkesin kafası ayrı. Gönlünün içinden geçen ayrı. Benim masala karnım tok. Mavala martıvala karnım tok. Bir şey oraya bayrak dikecek. Öbürü onu sürüp çıkaracak. Belki diğerini şöyle edecek. Ben bunlarda değilim. Bunda değilim ben. Tek sabah vakti eyvanda çocuklarımın hepsi oturaydı. Onlar ak peynir yiyeydi de ben kara taş yiyeydim. Hepsi yanımda olaydı da ben dağda taşta yiteydim. Onları yazı yaban yemeydi de ben kurda kuşa yem olaydım. Tek Necla'm koynumda olaydı. Çiçeği çürüye. Bahtı karaya kesmeydi de ben kara yerin altına gireydim. Necla mi? Zimaneteci bu. Necla haber. Nedamin zimaneteci bu.
Osman Sınav'dan isimsiz kahramanlar için 71 dakikalık saygı duruşu. Sakarya Fırat. Çok yakında TRT 1 ekranlarında.